Merhaba sevgili teraziler. Bugün yirmi yedi Aralık Cuma, Venüs günündeyiz. Bugün günün ikinci yarısı özellikle maddi konular biraz daha öne çıkabilir. Bu konularda e, belirsizlikler içerisinde de olabilirsiniz. Çevrenizden destek almaya çalışın. Özellikle aile büyükleri ve e, bayanlarla ve annenizle olan ilişkilerde bugün biraz daha özenli olmalısınız. Burcunuzu dinlediniz. Bugün yirmi yedi Aralık Cuma, Venüs günündeyiz. Terazi burcunda ilerleyen ay saat on üçte Oğlak burcundaki Venüs'le kare açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Önemli işlerimizle sabah saatlerinde ilgilenmek daha verimli olabilir. Öğleden sonraki saatlerde ilişkilerde denge sağlamakta zorlanabiliriz. Bugün özellikle bayanlarla olan ilişkilerde daha dikkatli olmalıyız. Bazı eski konular ve problemlerle tekrar karşılaşabiliriz. Özellikle öncü grup Koç, Yengeç, Terazi ve Oğlak burçları bu etkileri daha fazla hissedebilirler. Öğleden sonra on beş elli dokuzda Ay Akrep Burcu'na geçiş yapacak. Ay akşam saatlerinde ilk açısını Neptün'le üçgen yapacak. Sezgilerimiz ve manevi duygularımız gece saatlerinde güçlenebilir. Çözüm aradığımız konularda iç sesimizi dinleyebilirsek doğru yolu bulmamız da kolay olacaktır. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.